Herkese merhaba arkadaşlar, büyük bir iddiayla karşınızdayız. beş Mart'ta A K P'den üç bakan ayrılıyor. Deprem istifaları geliyor iddiası. Tansu Çiller'in eski danışmanı gazeteci Mehdi Bayraktaroğlu açıklamadığı bir kaynağına dayandırdığı haberine beş Mart tarihinde A K P'de üç bakanın istifa edeceğini aktardı. Korkusuz Gazetesi yazarı ve Tansu Çiller'in eski danışmanı gazeteci Mehdi Bayraktaroğlu kendisine ulaşan bir kaynağının Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'un istifa edeceklerini öne sürdüğünü ifade etti. Kendisine ulaşan bir AFAD görevlisinin söylediklerini gazeteci Ali Tarakçı'ya anlatan Mehdi Bayraktaroğlu, deprem sonrası acilen toplanan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'un Cumhurbaşkanı Erdoğan'a haber vermeden kararlar alması sonrası bir kriz yaşandığını aktardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın durumu öğrenmesiyle başta Süleyman Soylu olmak üzere diğer iki bakana da ağır sözler söylediğini, haber kaynağının kendisine açıkladığını belirten Mehdi Bayraktaroğlu yine aynı ismin kendisine bu üç bakanın beş Mart tarihinde A K P'den ayrılarak görevlerini bırakacaklarını söylediğini dile getirdi. Kaynak Milli Gazete. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.